Bugün size biraz azelaik asitten bahsedeceğim. Azelaik asit, oleik asitin oksidasyonu sonucunda oluşan dokuz karbon atomlu toksik olmayan dikarboksilik asit. Yani bu şu demek. Vücudumuzda biliyorsunuz ki kendi hücrelerimizden daha fazla bakteriler, mantarlar, virüsler, başka canlılar, bir sürü şey var ve vücudumuzdaki bazı mayaların, yani bunun ismi Pittosporum ovale veya Malassezia mayası olarak da geçiyor. Vücudumuzda doğal olarak bulunan bir maya bu. Yani bir mantar türü. Bu mayanın yağ asitlerini oksitleyerek azelaik asit yaptığı ve cildi beyazlattığı gösterilmiş. Özellikle bunu güneşe çıkanlarda yazları çok görürsünüz. Genelde eczaneye şu şekilde gelirler. Bir şezlonga yattım. Her yerim karardı fakat vücudumun bazı bölgelerinde bir beyazlık oldu ve buna da doktorlar genel olarak mantar tedavisi uyguluyorlar. Buradan hareketle üretilmiş olan bir asit türevi ve aynı zamanda yediğimiz yiyeceklerde buğday, arpa, çavdar gibi tahıllarda da bulunan bir besin. Yani hem vücudumuzda yapılabilen hem de dışarıdan yediğimiz yiyeceklerde bulunan bir besin. Peki azelaik asit nasıl etki ediyor, ne işe yarıyor diye baktığımız zaman azelaik asitin etki mekanizması D N A'nın, yani hücrenin çoğalmasını engelliyor ve bir sitotoksik etki gösteriyor. Yani hücreye gösterdiği toksik etki sadece hiperaktif ve anormal melanosit hücrelerine gösteriyor. Yani normal cilde herhangi bir etki göstermiyor. Dolayısıyla melazma tedavisinde gerçekten en iyi seçeneklerden bir tanesi. Çünkü hidrokinon gibi cildi ağartma durumu kesinlikle söz konusu değil. O yüzden etkisini en başta bu şekilde yapıyor ve böyle bir etkisi olduğu için de eksojen okronozis gibi yan etkilerle karşılaşma durumumuz oluşmuyor. O yüzden hidrokinona kıyasla gerçekten çok güvenilir olan ve güneşe karşı hassasiyet oluşturmayan, güvenle kullanabileceğimiz bir ürün. Peki hangi durumlarda biz azelaik asiti kullanıyoruz? Aslına bakarsanız üç ana başlıkta azelaik asit kullanılıyor. Yani endikasyonlarının birincisi melazma, ikincisi akne, üçüncüsü de roza durumlarında sıklıkla başvurulan bir madde. Tabii ben şu an için yüzde yirmilik ilaç formunda olan bir azelaik asitten bahsediyorum ve biz bu gibi durumları tedavi etmek için bunu kullanıyoruz. Biraz önce söylediğim gibi selektif olarak sadece melanositlerin çok fazla olduğu hücrelere etki ediyor. Aynı zamanda antioksidan ve antiinflamatuar etkileri olan da bir ürün ve antibakteriyel etkisinden de kesinlikle yararlanıyoruz. Antibakteriyel etkisinde de şöyle bir durum oluşuyor. Propionibacterium acnes dediğimiz bir bakteri türü akne oluşumuna sebep oluyor ve azelaik asit bu Bakterinin çoğalmasını, yayılmasını ve akne oluşturmasını engelleyerek etki yapıyor. Fakat bunu yaparken derimizi inceltmiyor. Sadece derimizin üstündeki tabakanın, bu bakteri tabakasının azalmasını sağlıyor. Yani aslına bakarsan bir nevi böyle keratozis gibi bir durum oluşturuyor. Retinoidler gibi cildi inceltmediği için de akne tedavisinde kesinlikle tercih edilen bir ürün. Ve melazma tedavisinde de en çok işe yaradığı durum aslına bakarsanız post-inflamatuar hiperpigmentasyon, yani akne sonrası oluşan lekeler. Akne sonrası oluşan lekelerde gerçekten on numara olan bir ürün. Biliyorsunuz ki bu lekelerimizi neden önemsemeliyiz adlı videomda da bundan bahsetmiştim. Lekelerimizi tedavi etmediğimiz zaman kötü huylu bir tümöre ve kansere kadar gidebiliyor. Dolayısıyla böyle bir durum varsa da azelaik asit bunun baskılanmasını sağlayarak bu hücrelerin çoğalmasını engelliyor. Aynı zamanda cildin yüzeyindeki bu tabakayı inceltiyor fakat evet akne sonrası lekeleri geçiriyor ama akne çukurlarının, yani skar izlerinin geçmesini sağlamıyor. O kadar yüksek miktarda bir soyucu özelliği yok. Hafif bir soyucu özelliği var. O nedenle yine akne skarları için kullanılabilecek çok fazla işe yarayacak ürünlerden bir tanesi değil. Bunların yanı sıra melazmada en etkili olduğu melazma çeşidi epidermal dermal, yani mix tipteki melazma. Eğer dermal bir melazma varsa da belki çok iyi sonuçlar alınmayabilir ama diğer durumlarda dediğim gibi çok çok etkili olan bir ürün. Bunların yanı sıra yine cildimizde gözeneklerimizi tıkayan kapalı ve açık komedonlarımız varsa, yani siyah veya beyaz komedonlarda da gerçekten çok etkili olan bir ürün. Her ne kadar endikasyonunda olmasa da sedef tedavisinde etkinlik gösterilmiş olan bir ürün. Sedef plaklarının azaltılması, kaşıntının rahatlatılması, derideki o tabakanın azaltılması için gerçekten güzel etkileri gösterilmiş olan bir ürün. Yine perioral dermatit dediğimiz durumda da kullanılabiliyor. Perioral dermatit dediğimiz bu bölgelerimizde oluşan roza benzeri dermatit arkadaşlar ve bunun birçok sebebi oluyor. Genelde kadınlarda daha fazla görülmekle birlikte yirmi otuz yaşlar civarında gözlenebiliyor. Bunun sebeplerinin arasında en büyük sebeplerinden bir tanesi yoğun kozmetik kullanımı. Yani üst üste bir milyon tane şey sürmek her zaman iyi bir sonuç vermiyor maalesef. Bir diğer sebebi bağırsaklarımızın düzgün olmaması. Bağırsaklarımızın düzgün olmaması cilt kalitemiz için son derece önemli. Aynı zamanda eşlerinizin sakalının sürekli yüzünüze temas etmesi. Bunların yanı sıra yine tabii ki doğum kontrol ilacı kullanmak, güneş kremi kullanmamak da buna sebep olabilecek etkenler arasında ve Aynı zamanda nazal ve topikal olarak uygulanan kortikosteroidler yani kortizon hormonları da yan etki olarak perioral dermatit yapabiliyor. Ve kortizondan kaynaklanan bir perioral dermatit durumu söz konusuysa bu genel olarak yayılma eğiliminde oluyor ve bütün yüzünüze dağılma durumu söz konusu oluyor. O yüzden yüzünüzde herhangi bir durum oluştuğunda hemen bir kortizonlu kremle geçirmeye çalışmamak gerekiyor. En başta bir teşhis alınmalı. Ona göre doktorun denetiminde ilerlenmesi gerekiyor. Ve bunların dışında da perioral dermatiti oluşturan bir diğer canlı türü bizimle birlikte yaşayan demodeksler. Yine yapılan çalışmalarda üç yüz yirmi dokuz kişide perioral dermatit hastada seksen tanesinde bu demodex'ten kaynaklı bir durum oluştuğu ortaya çıkmış. Yine Roza'yı anlattığım videomda da bundan kısaca bahsetmiştim. Eğer kortizonlu ürün kullanırsak bu demodex'lerin yoğunluğunun da arttığı gösterilmiş durumda. Ve bunlardan dolayı hem roza tedavisinde hem de bu tarz durumlarda kullanımı güvenli olan birçok çalışması olan bir ürün bu. iki bin iki yılında F D A tarafından aynı zamanda papilopüstüler rozada da onaylanmış. Yani ben size rozadan bahsederken en basit rozadan bahsetmiştim daha önce. Bu rozanın çok çok ilerlemiş bir şekli. Hatta bununla ilgili çok eskilerden kalma tablolar bile var. Artık böyle burnun üstünde oluşan o tablolardan bir tanesini de yine buraya eklemiş olacağım. Aynı zamanda iki bin yirmi yılında da yine F D A tarafından yüzde on beşlik azelaik asit köpüğü onaylanmış ama sanırım şu an için üretilmiyor. Bizim ülkemizde böyle bir ürün yok. Sadece krem formunda yüzde yirmi formunda bulunuyor. Ve aynı zamanda yine endikasyonlarında yazmasa da folikülit yani kıl kökü iltihaplanması için de bu köpüğün çok iyi bir etki sağladığı gösterilmiş. Sabah akşam uygulamanın ardından yaklaşık yüzde yetmiş sekiz oranında bu folikülit kıl kökü iltihaplanması dediğimiz durumlar geçmiş. Yani batık kıllar için çok etkili bir tedavi yöntemi olabilir. Ama dediğim gibi bizde böyle bir ürün yok. Biz bunu kremlerle, serumlarla yapmayı deneyebiliriz. İyi bir seçenek olabilir. Peki azelaik asiti nasıl kullanacağız? Günde iki kere iki buçuk santim kadar bütün yüzümüze uygulamamız gerekiyor ve ürünü uyguladıktan sonra kesinlikle güneş kremi kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu atlamayalım. Kullanımı güvenli, yaz aylarında kullanılır. Güneşe karşı hassasiyet yapmaz ama sizde eğer bir hassasiyet görüldüyse günde bire indirmeli veya uyguladığınız krem miktarını azaltmanız gerekiyor ve etkisi biraz yavaş olduğu için akne tedavisinde en az dört hafta, roza tedavisinde en az on iki hafta yani üç ay boyunca kullanılması gerekiyor.
Eğer melazma tedavisi için kullanılacaksa da dört altı ay arasında kullanılması gerekiyor. Maalesef etkisi biraz yavaş olan bir ürün ve bu ürünle ilgili bilmemiz gereken ilaç formunda olan üründen bahsediyorum. on iki aydan uzun süre kullanmamamız gerekiyor. Zaten bizim için altı ay bile son derece yeterli, güzel sonuçlar almamız için. Ve azelaik asitin kullanımında bir diğer bilmemiz gereken noktada mukozal membranlara, özellikle göz altına ve ağız kenarına ve burun kenarlarına değmemesi gerekiyor. Arkadaşlar buralarda, şuralarda özellikle ve burun kenarlarında ürünün birikmemesi gerekiyor. Çok ciddi bir kontak dermatit durumu söz konusu olabiliyor. Yani oralara çok fazla miktarda uygulandığı için. Onun dışında dediğimiz gibi on iki yaş üstü bütün kişilerin güvenle kullanabileceği bir ürün. Peki azelaik asitin yan etkisi yok mu? Evet, her ilaç gibi bunun da yan etkisi var. Fakat yan etkisi genel olarak yüzde beş ile on arasında gözleniyor. Yani çok az kişide gözleniyor ve aslına bakarsanız tek başına azelaik asiti kullanmak bu şikayetleri olan bir hastada yüzde altmış ile doksan oranında iyileşme sağlıyor. Yani yaptığı iyileşme yüzdesi çok fazla ve yan etki görülme olasılığı çok düşük olan bir ürün ve bu yan etkiler arasında kızarıklık, batma, yanma, küçük bir soyulma, tahriş, kuruluk veya işte yine biraz önce dediğim gibi kontak dermatit durumları oluşabiliyor. Bu nedenle bu yan etkilerden kaçınmak için azelaik asit kullanırken üzerine mutlaka nemlendirici kullanmamız gerekiyor ve bu nemlendirici genelde niasinamitli nemlendiriciler olabilir. Onunla beraber kullanabiliriz. Yine seramit içeren kremler olabilir. Hyaluronik asit içeren kremler olabilir. Bunların dışında yine cildi yatıştırmak için skualen içeren, yulaf içeren ve aloe vera içeren ürünlerle beraber yine kullanılabilir. Ve tabii ki bu kremlerin parfümsüz olması da cildiniz hassas olduğu için, özellikle rozada cilt çok hassas, aknede de cilt bariyeri çok bozuk olduğu için parfümsüz olması da sizin için iyi bir seçenek olacaktır. Yine azelaik asiti nelerle kombine etmeliyiz? Hangi durumlarda kullanabiliriz? Yüzümüze milyon şey sürmek istiyoruz. Nasıl yapacağız derseniz ilerleyen videolarda beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.